Hmm. İsim soy isimle tanıyabilir miyiz seni?
İsim soy isim Mehmet Cerhal.
Kardeş e, orossun ama biraz sesli konuş ha. Mikrofon yanımda değil şimdi <laughs> çünkü.
Mehmet Cerhal, lakabıyla Çeto Mehmet.
Ha, Çetin Mehmet.
He.
Kardeş nerelerde çalıştın?
Ben yedi sene tuğla fabrikasında çalıştım ilk olarak. Askerden geldim.
Sıralamalı gel.
He.
On, Tuğla'dan sonra mı şey Bayburt Seyahat?
Bayburt Tur'a geldim.
Bayburt Tur'a geldin.
Ben yedi sene de orada çalıştım.
Hı.
yedi sene de Bayburt Tur'da çalıştım. Ee, Bayburt Erzurum arası ilk otobüsü ben çalıştırdım.
Hı.
üç yüz iki yani.
Hı.
Ondan sonra onu da sattık. Ondan sonra geçtik şehirler arası Bayburt Seyahat'e. Bayburt Seyahat'te Ekrem Seyhan bana dedi gel seninle ortak olalım, bir araba alalım dedi. Ve bir araba aldı bize, sağ olsun, Allah razı olsun. Ee, Allah rahmet eylesin, kendisi de vefat etti. Bize sıfır bir araba aldı. Kursulu bir arkadaşla ortak, ikimiz ortak, üçüncü ortak da Ekrem Seyhan. E, on sekiz ay onu yürüttük ama onu satmaya mecbur kaldık. Diğer <coughs> o Kursulu arkadaşla anlaşamadık. Arabayı satmak zorunda kaldık. Orada zarar ettik.
Hı.
Efendime söyleyeyim elli iki bin mark verdik. otuz dokuz bin mark aldık. Sattık. He.
Şimdi e, ben bir soru bir soru sorun Mehmet abi. Seni bu şey işten çekim bu tarafa. Tek bir soruyla. üç yüz iki binerken abi şoförlüğünde hiç bunu almadın mı? Ama arabayla nasıl yolculuk yaptın, sürdün?
Yorulma değil şimdi biz o dönemde minibüs çalıştırıyorduk ya, otobüse geçtim, dedim ki bu arabayı ben sürebilecek miyim? Böyle sanki gaz, gazına basırsan ya sanki böyle kanat açıyor.
He.
Sessiz motor arkada ya.
He.
Daha ilk defa çıktım yani bir motor arkada, he, anladım.
He, he, sessiz sedasız.
Yine bir arkadaş İstanbul şeyde Erzurum'da arabanın içine çıktı. Biz minibüs sürüyoruz. Minibüsün boyu şu kadar yani. Otobüsün boyu ta karşı duvara kadar gidiyor. Ya dedi Mehmet abi bu arabayı sen mi sürürsen dedi. Dedim he ben sürürüm dedim. Dedi maşallah.
üç yüz iki ile hiç gittin mi İstanbul'a?
He he.
üç yüz iki ile İstanbul.
Gittim ya üç yüz iki.
Kaç güne gittin abi?
Kaç güne mi? Aynı. Öbür araba ne, neyle gideceğim?
Yok abi olur mu sabah saat sekizde çıkıp ertesi gün beş buçuğa?
Yok abi yok. Yok yok yok. Hayır. Öyle bir şey yok ya. Aynı saat.
Abi ben öyle gittim.
Hayır yok aynı saat. Ya o dönemde belki saatler öyleydi ama yani üç yüz iki ile şimdi bir de e, hız tahdidi var ya.
Abi en fazla kaçına giderdi bu araba?
Ya tamam da şu, şu anda mesela ne var? Hız tahdidi var yani Türkiye'de.
Hmm.
Yani şu gördüğün uçaklar he, azami azami işte doksan sekiz azami doksan sekiz yani kilometreine gidir.
He, eğiliyor hızı. doksanı geçmeyin. doksan sekiz.
E, üç yüz iki de gidir yüz yirmi ile.
Abi ben sekizde çıktığımı hatırlıyorum burada sabah.
He.
Ertesi gün beş, beş buçukta İstanbul'a indiğimi hatırlıyorum.
Ya dedim ya o zaman belki saatler belki öyle değil.
Ama şimdi öğleyin biniyoruz, biz sabah İstanbul'dayız.
Tamam öyle.
Ya peki abi oraya nokta koyak.
Tamam ya bak. Ee, oraya koyalım.
Eski şoförlerden kimler kaldı ha şimdi? Nerede abi?
Ha şimdi şurada e, Hacı Ömer Boyacı var.
Hmm.
E, Hanefi Fırat var sizin mahalleden. He.
He, Hanefi Fırat.
Anladın mı? Ondan sonra e, Kolu Kısa Hüseyin var. Hüseyin Naz. E, ben Çeto Mehmet var.
He.
Var.
Kaynım e, Dursun var. Kordursun. Taksimli. O İstanbul'da.
Ha, o da duruyor. He, o İstanbul'da çalışıyor.
Yazın geliyor buraya.
He, he. O duruyor. Başka kim var?
Daha kim var abi?
Başka kimse de kalmadı herhalde.
Daha da kimse kalmadı ha.
Yok, kimse kalmadı. Evet.
Abi beş işi de geçemedim bak.
Evet, evet, evet.
Beş işi. E gene şimdi abi Baytaş günleri sen.
O Baytaş günlerinde.
He.
E, en başta sen. Bahattin neydi?
O da başı.
Odabaşı, Bahattin Odabaşı. Evet, çok eski arkadaşımız, daha Baytaş'tan tanışıyoruz.
Ay. Evet.
Hukukumuz var.
Daha on sekiz yaşını doldurmamıştım abi oradayken.
O zaman değil mi? He, o zaman ama ben o zaman ben evliydim, düşün yani.
Daha o henüz öğrenciydim.
O zaman ben evlenmiştim yani.
Evet.
yirmi, yirmi dört yirmi beş yaşındaydım.
Baytaş'a ilk sendikayı kurdum.
Baytaş. Ee,
Çok çaba sarf ettim.
evet. Allah razı olsun.
Evet. İnsanlara faydalı olmaya çalıştık.
Ben orada.
Ee, o, o günlerde abi e, Zeki Ustalar.
Evet.
E, daha kim vardı? Hikmet abi.
Hikmet Hancı vardı, Hikmet Tutar vardı.
Tutar. Tutar vardı.
Allah rahmet etsin. Ee, şey vardı, e, neydi? Apo vardı.
Evet. Ha, aşçı.
Yok yok, hayır hayır hayır. Şeyin başında, e, kesicinin başında da
Ha, neydi onun adı ya?
Abdurrahman ya. Abdur, Abdurrahman.
Abdurrahman.
Apo, Apo diyorduk da.
Ha, şeyden e, Hartlı, Hartlı Hak, Hakkı.
Hakkı. Hakkı vardı. Hakkı Hakkı.
Ey ya.
Evet. Ondan sonra Hüsnü.
Hüsnü.
Hüsnü Usta şeyi yaptı. O bacayı macayı yapan, fabrikayı yapan.
Evet.
Ben zaten orada e, şoför olduktan sonra her gün sabah kalkardım. E, bemecem vardı. Üstünde de tente yaptırmıştım.
Evet.
Ondan kalkardım, buradan giderdim Kırzi'ye, yukarı Kırzi'ye. Oradan gelirdim şeye, e, Aydıntepe'ye. Oradan da yolcuları alırdım. on sekiz tane mi yirmi iki tane yolcum vardı. Onları hemen sabah işe kavuştururdum. Akşam paydos olduktan sonra da onları götürürdüm Kırzi'ye.
Hı, hı.
Efendim, e, Varzağın da var bir de. Varzağına, Kırzi'ye, bir de e, Aydıntepe'ye bırakır döner gelirdim.
Peki abi, yaşın itibarıyla, tecrüben itibarıyla e, biraz konuyu biraz ben evvel ciddi ciddi e, sivriltim.
Hı.
Şimdi Bayburt müteşebbis ruhuyla e, ilk fabrikamızı un fabrikamız kurulmuş.
Evet, Zeki Beklemiş, evet.
Karardına. E, sonra un fabrikası. Onun peşine Baytaş kurulmuş.
Evet.
Baysan kurulmuş, yem fabrikası, süt fabrikası, makarna fabrikası kuruldu ama fabrika çalışamadan gitti.
Süt fabrikası yukarıda. Çalışamadı, evet, Kayışı'nın sırası.
Şimdi e, bizim bizim insanımız abi Baytaş sayesinde ben on yedi yaşımda sigortamı başlattım. üç ay çalıştım, bir ay yatırmışlar. iki ayını e, yemiş muhasebeci.
Allah Allah.
He vallahi öyle olmuş.
Ama Baytaş'ta öyle bir şey olmuyordu. Niye olmuyordu?
Olmuş. Olmuş abi.
Mesela ben büroda da çalıştım.
Tabii emekli olduk, olduğum zaman bunu ben öğrenebildim.
Ee,
Yoksa var ya perişan etmiştim onları.
şimdi rahmetli Nail Bey vardı, muhasebe müdürü.
Neyse. Nail, evet.
Çok dürüst bir insandı.
E, muhasebecimiz e, Hayrettin abi, Develi.
Hayrettin, e, Hikmet Hancı, Hikmet Hancı.
Allah rahmet etsin Hayrettin abiyi.
E,
Şimdi e, ben şuraya geleceğim abi. Bizim e, Bayburt ilk müteşebbis ruhuyla bu kadar sanayiye ilk giren şeyiz ama abi bugün hiçbir şeyimiz yoktur.
hiçbir şeyimiz yoktur. Evet.
E bana bir değerlendir. Mesela Baytaş şu an ben efendim Baytaş'ın sayesinde bir ayda olsa ben daha hiç dedikodu yapmadım çünkü benim sigortam e, başlamış oldu o günden.
Baş, başlangıç oldu, evet.
Başlamış oldu. E, çok önemli. Şimdi ilimizde çok insanın benim gibi öğrenciyken sigortalılığının başlamasına neden oldu. Yani bir il için çok önemli bu tür fabrikalar. Bugün hiçbir şeyimiz bizim yoktur.
Evet.
Ne düşünüyorsun abi? Baytaş orada, şimdi Baykes.
Şimdi
Baysan orada, Bayburt'un hayvan e, hayvan yetiştirici besiciler diyor ki bir efendim yem şeyi kurmamız lazım. Bay, e, Baysan orada yem fabrikamız yatıyor. Abi sen e, tecrübeli bir insansın artık. Ne dersin abi bizim bu geldiğimiz noktaya Bayburtlu olarak?
Bayburt'ta geldiğimiz nokta iyi bir nokta değil yani. Tamam mı? Yani bu fabrikaları biraz daha genişletebilirdik yani. Mümkündü, imkanlar vardı.
Biz kapattık.
İkisini de, he, Baytaş'ı da, Baysan'ı da.
Şu an Baytaş'ta bir tane Bayburtlu çalışıyor sanmam.
He, yok, çalışmıyor. Mesela o zamanlar tabii bizim çalıştığımız dönemlerde dediler ki ilk bir iş yapalım dediler. Mesela Bayburt'ta gider ne var? E, soba borusu yapılacaktı Bayburt şeyde, Tuğra fabrikasında.
Hı.
Bu imkan da vardı ama işte olmadı yani. Niye olmadı? E, o zamanlar bir e, Baytaş e, şirketti yani. Anonim şirketti yani. E, genelde Almanya'daki işçilerimizin yardımıyla kurulmuştu.
Evet.
Sonradan tabii bura yani yürüdü ama sonradan dedikodu çoktu.
Abi e, müteşeb, müteşebbis ruhu olmayan insanlar o gün idaredeydiler.
Evet. E, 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 ondan sonra kalktılar, satışa kalktılar, burayı sattılar.
Yani bunu ben çok rahat söylerim çünkü bu evet müteşebbis ruhu yoktu abi.
E,
Yani e, ticaretten doğru düz anlamayan.
yok.
Ya o günlerde sendikayı soktuk. İnsanlarımız mesela mağdurdu. E ben sendikayı soktum. yetmiş yedi yılı hiç unutmam. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı olması lazım. Sendikayı soktuk. O zaman e, Miski, Misk e, fabrikasını şey yaptık.
Evet,
E, Ben e, önce oldum gizli gizli fırınlarda sendikayı burada yüzde elli biri tamamladım, sendikayı çağırdım. Tabii beni düşman ilan ettiler. E, yönetim.
Evet, o gün için düşman oldu.
Düşman ama çalışanlar çalışanlar için tam tersi oldu abi.
Ya o başka. Ama işveren için düşman oldu.
Düşman oldum ben. Peki çalışanlar, sen de çalışandın abi. Ne faydam oldu size o sıra benim?
Ya olur mu yani sendika bugün sendika hala devam ediyor yani.
Evet.
Eğer sendika kötü bir şey olsaydı tabii sendika kötü bir şey olsaydı hala devam etmezdi yani.
Kışlık yazlık elbise abi. Saatler, yemeğinden şeyine.
O günde yani çalışanların işçi haklarını koruyan bir ne diyelim ona biz e, sendikaya ne diyelim bir kuruluş.
Evet. Sendika abi o dediğin gibi aynen öyle.
He, he, bir kuruluş yani.
Aynen öyle.
E, işçinin hakkını arıyor efendim.
İşçinin hakkını alıyor abi.
Yazlık, kışlık elbise alıyor, ayakkabı alıyor.
Tabii anında maaşları arttı çalışanların.
He, anladın mı? Yani faydasını gördük görmez olur mu?
E bakıyoruz biz mesela e, ben Baytaş olarak şey yapayım, konuşalım ki sen e, benden çok daha yaşça da orada şeydin. Sonuçta ben çok daha delikanlıydım.
He, yetmiş dörtten doksan, seksene geçmiş.
Efendim daha on yedi on yedi yaşındaydım ben. E şimdi abi e, çalışanına vermedi de fabrikayı mı büyüttüler? Ve efendime söyleyeyim bir atılım mı? Ne oldu? En azından çalışan kabahat olsun. Ve e, oraya sat, satıldığında da ortağına bir şey verilmedi. Abi Baysan deli oldu.
Yok abi verilmedi tabii.
Baysan deli oldu.
He.
Perişan etti ortağını.
Ortak, ortaklar da perişan oldu.
Ortakları perişan oldu abi. Ben e, dayımın dayımın e, hisselerinin vekili olarak av, şey avukatlar şeyden noterden şey alırdı. Ben dayımın yerine e, Baysan'ın şeyine girerdim, yönetimlerine, e, toplantılarına girerdim. Efendim e, dayımın e, şey noter için verdiği abi vekaletname kadar para şeyden e, hisselerinden alamadı. Hisselerinden alamadı. Bak altını çiziyorum. Dayımın İstanbul'dan bana vekalet noterden vekalet alıp harcadığı parayı hisselerinden alamadı.
Evet.
Ve bugünkü Baysan benim hala benim e, hayvan besicim diyor ki bana yem kırma efendim bir tesis lazım, şu lazım, bu lazım. Evet abi. Son Bayburt'un geldiği noktayı da senden alım.
Bayburt'un geldiği nokta belli zaten. Fabrikalar biri şahıs oldu, öbürü kapandı.
Hı.
Başka fabrikamız yoktur Bayburt'ta.
Peki abi siyasete girmeyeceğim.
Siyaset
Ama siyasete girmeyeceğim. Biz siyasete girmiyoruz. Ama şunu demen siyaset değildir. Bayburt'ta seçilecek vekilden ne bekliyorsun abi?
Bayburt'ta seçilecek, bugüne kadar seçilecek vekiller hep tepeden, tepeden inme geldi yani.
Hı.
Tanımadığımız insanlar, tamam Bayburt'ta ama adam dışarıda doğmuş veya Bayburt'ta doğmuş, gitmiş dışarıda hayatını
Bayburt'ta ne bekliyoruz Bayburt olarak biz bu vekillerden?
vekillerden abi.
Seçilecek kişiden.
Ne lazım? Bayburt'ta bizim ne, şu an ne ihtiyacımız var?
Şu anda da Bayburt'ta yani doğru düz bir şeye ihtiyacımız yok. Ha güzel bir fabrika olursa iyi olur.
Hiç ihtiyacımız yok mu abi Bayburt'ta? <laughs> İlahi Mehmet abi ya.
Ya
Abi ihtiyaçtan çok neyimiz var Bayburt'ta bizim? Neyimiz var?
ya milletvekilinin getireceği ne var?
Ha, o bağlamda ihtiyaç yok diyorsun.
Ee, milletvekilinin getireceği ne var bize? Bir milletvekili bize bir fabrika yapabilir mi? Yaptırabilir mi buraya?
Yaptıramaz.
Ya. Demek ki böyle, böyle çaresiz Bayburt böyle yağıyla kavrulup gidecek yani.
Yani çaresiz miyiz? Peki abi. Son selamın, şeyin, neyin varsa alırım. Son, sen karışmıyorum. Ne dersen sana, sana ait.
Allah ne diyelim? Allah memleketimizi, yurdumuzu selamete ulaştırsın.
Amin.
Evet.
Hakkımızda hayırlısını nasip etsin.
Hayırlısı nasip etsin. Görün görünmezinden saklasın eylesin.
Amin.
Belalardan, afatlardan, yangınlardan, efendim, sellerden, depremlerden muhafaza buyursun Rabbil Alemin.
Amin. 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 Amin abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ettim.
Teşekkür ederim.